Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikolog Feyruz Tokay. Bahçeşehir Koleji'nde görev yapmaktayım. Bugün Nurettin Hocam'ın daveti üzerine sizlerle sınav kaygısı üzerine konuşuyor olacağız. Öncelikle öğrencilere yardımcı olmaya çalıştığı için kendisini tebrik ediyorum. Bugün sınav kaygısı nedir? Neden sınava yaklaşırken bu kadar kaygı durumu yaşıyoruz? Bunu konuşuyor olacağız. Öncelikle sınav kaygısı aslında bir nevi başarısız olma korkusu da denilebiliyor. Yani sınav öncesinde ya da sınav sırasında bilgilerimizi etkili bir şekilde kullanmamızı, etkili bir şekilde kullanmamıza engel olan bir duygudur bu kaygı. Ben her zaman şunu söylerim, kaygıyı yaşamak bazen motive edici olabiliyor. Minimal seviyede yaşadığımız kaygı motive edici olabiliyor, rahat davranmamızı engelliyor, daha çok odaklanmamızı sağlayabiliyor. Ancak aşırı bir şekilde yaşadığımız kaygı bize olumsuz sonuçlar getirebiliyor. Aşırı bir şekilde yaşadığımız kaygı zihnimizin çok hızlı çalışmasına sebep oluyor. Çok hızlı bir şekilde çalışan bu zihin o an neyin iyi, neyin kötü olduğunun farkına bile varmıyor. Bu yüzden bizler de bir şekilde bunun farkına varıp zihnimizi yavaşlatmamız gerekiyor. Neler olabilir bu sınav kaygısına sebep olan şeyler? Önceki olumsuz deneyimlerimiz, geçen yıllarda yaşadığımız olumsuz deneyimler sınav kaygımıza sebep olabiliyor. Gerçekçi olmayan beklentiler sınav kaygımıza sebep olabiliyor. Ailelerimizin beklentileri, kendimize ilişkin beklentiler sınav kaygılarımızın artmasına sebep olabiliyor. Evet, her duygu gibi kaygıyı da yaşamamız çok normal. O da bir duygu. Her duyguyu bir misafir gibi ağırlıyoruz. Her duygu bizde kalıcı olmuyor. Her duygu gibi o da gelip daha sonra gidebiliyor. Önemli olan onu sağlıklı bir şekilde yolcu etmek. Evet, kaygı duygusu ya da aşırı kaygı duygusu bazı belirtiler ortaya çıkarabiliyor. Mesela psikolojik ya da işte fizyolojik belirtiler. İşte psikolojik olarak insanlar kendilerini çok mutsuz hissedebiliyorlar. Sürekli bir depresif ruh haline girebiliyorlar ya da konsantrasyon güçlüğü çekebiliyorlar. Fizyolojik olarak da baş ağrısı, çok aşırı derecede yaşanılan baş ağrısı ya da işte uyku bozukluğu ortaya çıkabiliyor. Bunlarla baş etmek için de herkesin e, tabii ki e, kendine uygun bulduğu yöntemler vardır. Herkesin başa çıkma stratejisi vardır. Sizlerle şu an birkaç e, yöntem kullanacağız. E, size uygun olanı uyguladığınız zaman e, kendinizi biraz daha iyi hissedeceğinizin farkına varacaksınız.
Öncelikli olarak daha gerçekleşmemiş bir sınavın sonucunu konuşmak, sonucunu değerlendirmek bizi tamamen kaygılandırır. İşte hiç yapamayacağım, sınava girersem, girersem biliyorum ki çok heyecanlanacağım ve o an hiçbir bildiğim soruları bile yapamayacağım gibi düşünceler kaygı seviyenizi arttırıyor. Son zamanlarda, evet son günlere yaklaştığınızda bile programlarınızı hiçbir şekilde değiştirmeden ya da aksatmadan devam ettirmeniz gerekiyor. Verimli ve programlı çalışmanız devam etmeli. Aynı zamanda her zaman şunu söylüyorum, beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Beslenme alışkın, alışkanlığınız nasılsa bunu sürekli hale getirmeniz gerekiyor. Yani hadi ben son hafta şunları artık yiyeyim belki bana daha iyi gelecek değil. Alışkanlığınız nasılsa, sürekli beslenme alışkanlığınız nasılsa bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda olumsuz otomatik düşüncelerden uzak durmanız gerekiyor. Yani bilişsel çarpıtmalardan uzak durmanız gerekiyor. Neler bunlar? Genelleme, felaketleştirme, yapamayacağım, biliyorum heyecanlanacağım, hiçbir şey yapamayacağım, benim hayatım alt üst olacak bu sınav sonucuyla. Yani aslında siz otomatik düşüncelerinizin farkına vardığınız zaman evet demek ki ben burada bir yanlış yapıyorum, yanlış e, düşüncedeyim şu an. Sadece olumsuza odaklanıyorum. Aslında olumlu düşüncelere de odaklanmanız gerekiyor. Bunun farkına vardığınız an kaygınızın biraz daha azaldığını göreceksiniz. Ee, bazen de e, nefes egzersizi, bazen gevşeme egzersizleri sizi gerçekten iyi bir, e, size iyi bir rahatlama hissiyatı verecektir. E, mindful egzersizler var. Mindful, e, bilinçli ve yargısız bir şekilde anda olmak demektir. E, mindful egzersizlere de bakıp e, onları da uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda nefes egzersizini sınav anında dahi e, çok kaygılandığınızı hissettiğinizde hemen hemen bir yaslanıp küçük bir egzersizle kendinizi o an sınava odaklayabilirsiniz. Dilerseniz şu an hep beraber bir nefes egzersizi de yapabilirsin, yapabiliriz. Bence şu an herkes şu an masasından beni dinliyor, çalışma masasından dinliyor. O yüzden şöyle bence bir kalemi bırakalım, şöyle dik duralım. Hatta şöyle yaslanalım. Ama ağırlığımızı sandalyeye vermeyelim. Ellerimizi dizlerimizin üzerine götürelim. Evet, derin bir nefes alacağız. Nefes alırken içimizden dörde kadar sayacağız. Nefesimizi tutacağız. Tekrar içimizden dörde kadar sayıp nefesimizi yavaş yavaş vereceğiz. Evet, acele etmeden. Derin bir nefes al.
Nefesini yavaş yavaş vermeye çalış. Evet, bu gördüğünüz egzersizi dediğim gibi sınav esnasında dahi kaygılandığınızı hissettiğinizde uygularsanız sizin kaygı düzeyinizin biraz daha azaldığını göreceksiniz. Sizlere şunu söylüyorum. İhtiyacınız olan tüm kaynaklar sizde. O kaynakların, o hazinenin farkında olun. Şu an az önce nefes alıp vermemiz kadar kolay onlara ulaşmak. Bunun farkında olun, kendinizin farkında olun, kendinizi tanıyın ve en önemlisi kendinizi sevin. Hepinize başarı ve güzellikle dolu zamanlar diliyorum. Hoşça kalın.